Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yazım kuralları konusunu ele alacağız. İlk olarak yazım kuralları konusunda bağlaç olan D'nin yazılışına bakacağız. Bağlaç olan D kendisinden önceki sözcükten her zaman ayrı yazılır ve bu ayrı yazılma sırasında kesme işareti kullanılmaz. Ayrıca bağlaç olan D asla T ya da T biçimine dönüşmez. Kızı da geldi, gelini de. Durumu oğluna da bildirdi. Siz de mi gittiniz? Annemler de oraya geldi örneklerinde D da birer bağlaç olarak kullanılmıştır ve kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılması doğrudur. Bunların dışında kalan ek görevli de bitişik yazılır. Ben de evde kaldım örneğinde olduğu gibi D da eğer ek olarak kullanılmışsa kendisinden önceki sözcüğe bitişik yazılması doğrudur. Ayrıca burada şunu da eklemek gerekiyor. Eğer ek olan D özel isme gelirse kendisinden önceki sözcükten kesme işaretiyle ayrılır. Ayrıca bu D T ya da T şekline de dönüşebilir. İkinci olarak bağlaç olan ki'nin yazımına bakalım. Bağlaç olan ki de tıpkı bağlaç olan D gibi kendisinden önceki sözcükten ayrı olarak yazılır. Demek ki yalan söylüyor. Yeter ki o da gelsin. Örneklerinde olduğu gibi eğer ki bağlaçsa önündeki sözcükten ayrı yazılır. Yalnız burada önemli bir nokta var. Buna değinmek istiyorum. Bu oldukça önemli. Dikkat edin arkadaşlar. Çünkü üniversite sınavında özellikle az sonra söyleyeceğim istisnalara yönelik soru çıkmakta. O yüzden bu istisna kelimeleri iyi bilmelisiniz. Çünkü ki bağlacı bazı kelimelerde kalıplaşmıştır ve bitişik yazılır. Hem de bağlaç olduğu halde. Bu kelimeler hangileridir? Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki ve illakidir bu kelimeler. Biz bazı kaynaklarda bu kelimeleri son bahçe mi şeklinde de görebiliyoruz. Bunun şifreleştirilmiş hali olarak biliniyor. İlla ki duymuşsunuzdur bunu. Özellikle bu kelimeleri bilmeniz oldukça önemli. Ayrıca bağlaç olmayan ki ayrı yazılır ki bu nedir? Burada ek bir bilgi verebiliriz. Sıfat yapan ki ya da ilgi zamiri ki'dir bu. Ve bunlar ek olduğu için kendisinden önceki kelimeye bitişik yazılır. Sadece özel isme geldiğinde ayrılabilir. Üçüncü olarak arkadaşlar bileşik eylemlerin yazımına bakalım. Bileşik eylemler ilk olarak yardımcı eylemlerle başlayalım. Yardımcı eylemler etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi kelimelerdir arkadaşlar ve kendisinden önceki sözcüklerle birleşerek bileşik eylem yaparlar. Bu kelimeler kendisinden önceki kelimeyle birleşme sırasında, daha doğrusu ilk kelimede diyelim, ilk kelimede herhangi bir ses düşmesi ya da türemesine uğrarsa bitişik yazılır. Ama ilk kelimede herhangi bir düşme ya da türeme olmazsa bu kelimeler ayrı yazılır. Örneklere baktığımızda sabretmek, hissetmek gibi kelimelerde ses olayı vardır. Sabretmek kelimesinde ünlü düşmesi, hissetmek kelimesinde ise ünsüz türemesi vardır. Doğal olarak etmek kelimesinin burada bitişik yazılması doğrudur.
Terk etmek ve memnun olmak örneklerinde ise herhangi bir ses olayı olmadığı için bu kelimeler ayrı yazılmalıdır. İkinci olarak kurallı bileşik fiillere baktığımızda yeterlik, sürerlik, tezlik gibi kurallı bileşik fiillerin bitişik yazıldığını görüyoruz. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Eğer bileşik eylem iki eylemden bir araya gelmişse bunu bitişik yazabiliriz. Gelebildi, baka kaldı, geliverdi bu tarz kullanımlara örnektir. Son olarak deyimleşmiş bileşik eylemler arkadaşlar. Deyimleşmiş bileşik eylemler istisnalar dışında ayrı yazılır. Deyimler üzerinden düşünebiliriz bunu. Gözden düşmek, etekleri tutuşmak gibi. Burada da tabii ki istisnalar var arkadaşlar. Özellikle el vermek, başvurmak, öngörmek, varsaymak ve vazgeçmek kelimelerinin bitişik yazıldığını unutmamalıyız. Bunu dikkate almalıyız her zaman. Şimdi hemen bileşik eylemlerin yazımı ile ilgili bir üniversite sınav sorusuna bakalım arkadaşlar. Çok uzak değil, iki bin on dokuz T Y T sorusu. Aşağıdaki cümlelerde yer alan bileşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır deniyor. Şimdi önce seçeneklerdeki bileşik eylemleri bulmakta fayda var arkadaşlar. Birinci cümlede teessüf ederim kelimesinde herhangi bir düşme ya da türeme olmadığı için bunun ayrı yazılması doğrudur. B seçeneğinde arz etmek kelimesinde arkadaşlar herhangi bir düşme türeme yok. Ve doğal olarak bu kelimenin de üstteki teessüf ederim kelimesi gibi ayrı yazılması gerekirdi. Ancak bitişik yazılmış. Doğal olarak B seçeneği bir yazım yanlışı vardır. Sorumuzun cevabı bu, bu nedenden dolayı B seçeneğidir. Diğer seçeneklere de hızlıca bir bakalım. C seçeneğinde fark etmez sözcüğünde düşme türeme olmadığı için ayrı yazılması doğru. D seçeneğine baktığımızda mahvetti kelimesinde özel bir durum var arkadaşlar. Mahvetti kelimesi özel bir duruma e, sahip olduğu için, özel bir duruma e, ait olduğu için bitişik yazılması doğru. O her istediğini yapacak, istediği gibi at koşturacak, biz de öylece oturup seyir mi edeceğiz diyor. Arkadaşlar buraya mi soru edatı girdiği için normal şartlarda seyretmek, evet ünlü düşmesi vardır, bitişik yazılır. Ancak araya mi edatını aldığı için seyir kelimesinde düşme olmamıştır. Doğal olarak kelimenin ayrı yazılması doğrudur. Tekrar ediyorum, sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi bileşik adların yazımına bakalım eylemlerden sonra. Bileşik adlarda arkadaşlar Türk Dil Kurumu'nda çok e, net bir kural var. Birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelime anlam değişikliğine uğramazsa bileşik kelimeler ayrı yazılır diyor. Burada her ikisi demesine çok fazla gerek yok. Biz sadece ikinci kelimeye baksa da, baksak da bizim işimizi görür aslında. İkinci kelime anlamını kaybetmişse bitişik yazarız, kaybetmemişse ayrı yazarız. Nitekim örneklere baktığımızda kedi balığı, ön söz gibi sözcüklerde kedi balığı bir balıktır, ön söz bir sözdür, yurt içi yine bir içtir, doğum günü bir gündür. Doğal olarak bu kelimelerin ayrı yazılması gerekir.
Bitişik yazılanlara baktığımızda aslan ağzı, ağız kelimesine burada odaklanıyoruz. Ağız kelimesinin burada ağızla bir ilgisi yoktur çünkü bir çiçek adıdır bu. Dana burnu dediğimizde yine bir burunla ilgisi yoktur bunun çünkü bir böcek adıdır. Su çiçeği dediğimizde bir çiçek değildir, hastalık adıdır. Doğal olarak ikinci kelimeler anlamını kaybettiği için bu kelimelerin bitişik yazılması doğrudur. Burada şöyle bir uyarımız var arkadaşlar. Daha doğrusu birkaç uyarımız var. Biraz sonra göreceksiniz. Baş sözüyle oluşturulan sıfat tamlamaları bitişik yazılır. Bu oldukça önemli. Daha önce üniversite sınavında da soruldu. Başbakan, başçavuş, başeser, başhemşire, başkahraman buna örnek kullanımlardır arkadaşlar. Az önce bahsetmiştim, önemli uyarılar var demiştim özellikle bileşik adların yazımı ile ilgili. Bunlar çok fazla karşınıza çıkacak. Dikkat etmenizi öneririm. Birçok, hiçbir, birkaç gibi sözcükler bitişik yazılır. Buna lütfen dikkat edelim. Şev sözcüğü daima ayrı yazılır. Bu da oldukça sık karşınıza çıkan bir durum. Sıra sözcüğüyle yapılan sıra dışı, ara sıra, peşi sıra gibi kelimeler ayrı yazılır. Her sözcüğü her halde, herhangi, herkes sözcükleri dışında ayrı yazılır. Ara yönler bitişik yazılır arkadaşlar. Bu oldukça önemli bir durum. Güneydoğu, kuzeybatı gibi. Alt, üst, üzeri sözcükleriyle yapılan zaman adları ve bu sözcüklerin soyut anlam kazandığı kelimeler bitişik yazılır. Akşam üzeri, bilinçaltı, gerçeküstü gibi bunu örnek vermişiz. Son olarak yüzyıl sözcüğü asır anlamında bitişik yazılır. Bunu da bilmekte fayda var. Tekrarlıyorum arkadaşlar, özellikle bu uyarıları bilmeniz çok önemli. Çünkü özellikle sorular bu uyarılarda belirtilen özel durumlar üzerinden geliyor. Bunları bilirseniz soruları çözmeniz kolaylaşacaktır. Hemen bununla ilgili yine iki bin on sekiz T Y T'de çıkmış bir soruya bakalım arkadaşlar. Az önce belirttiğimiz kuraldan bahsetmiş. Yani ikinci kelimenin anlamını kaybedip kaybetmediği üzerine söylenen kuraldan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Şıklara baktığımızda adını şarkılarda duyduğumuz yalı çapkını adalarda yaşayan bir kuş türüdür diyor. Yalı çapkını burada çapkın kelimesinin anlamını kaybettiği için bitişik, bitişik yazılması doğrudur. B seçeneğinde bülbül yuvasının yuva ile ilgisi olmadığı için bitişik yazılması doğrudur. C seçeneğinde doğum günü ifadesinde gün anlamını kaybetmediği için ayrı yazılır. Cam göbeği ifadesinde göbek anlamını kaybetmiştir. Bitişik, yani burada da herhangi bir problem yoktur arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda deniz yılanı ifadesini görüyoruz. Deniz yılanı ifadesinde deniz yılanı bir yılan olduğu için ikinci kelime anlamını kaybetmemiştir. Yani bahsettiğimiz kural çerçevesinde bu kelimenin ayrı yazılması gerekir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir arkadaşlar. Yine E seçeneğinde de ayaküstü bitişik yazılması gereken bir kelimedir. Şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerlere geldik arkadaşlar. Gerçekten yazım kuralları içerisinde önemli yer tutan bir konu. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Bunları belli başlıklar altında toplamaya çalıştık. Hepsini birer örnekle destekledik. Hep beraber bakalım arkadaşlar. İlk önce cümle büyük harfle başlar. Bu çok bilindik bir bilgi zaten arkadaşlar. Buna dikkat edersek çok iyi olur.
İkinci olarak kişi adlarıyla soyadları, kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar, cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya unvan sözleri büyük harfle başlar. Bu oldukça önemli bir madde arkadaşlar. Aşağıda örnekleri var zaten. Ali Gür kişi ad ve soyadı, Ayşe Hanım bir unvandır, saygı sözcüğüdür. Çolak Rüstem arkadaşlar bir lakaptır. Dün bizi vali karşıladı dediğimde burada bir ünvan belli bir kişinin yerini tuttuğu için büyük yazılmıştır. Burada hemen uyarımıza bakalım arkadaşlar. Yine önemli bir uyarı. Akrabalık bildiren kelimeler akrabalık adı olarak kullanılırsa küçük, ünvan olarak kullanılırsa büyük yazılır. Şimdi örneğimizde Hasan dayım geldi dediğinde aslında dayım ifadesindeki iyelik ekinden bunun gerçekten dayı olduğunu anlamak zorundayız. Böyle olursa bunu küçük yazarız. Nitekim cümlede de küçük yazılmış. Ancak ikinci örnekte dün dayı Kemal bize uğradı dediğimde dayı kelimesini biz akrabalık adı olarak değil bir ünvan olarak görüyoruz burada. Doğal olarak büyük yazılması doğrudur. Devamında arkadaşlar hayvanlara verilen özel adlar, millet, boy, oymak adları, dil ve lehçe adları, devlet adları, din ve mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar demiş. Örnek olarak tekir bir e, hayvan adı olarak kullanmışız. Türk, Özbekçe, Türkiye Cumhuriyeti, İslamiyet, Budist gibi örnekler yukarıdaki açıklamalara güzel birer örnek oluşturuyor. Diğer bir maddemiz gezegen ve yıldız adları, düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfleri, yer adları, burada ayrıntıya giriyoruz. Kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt ve benzeri. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar demiş. Aşağıda örneklerimiz var. Kutup yıldızı, dünya tabi burada gezegen olarak kullanıyoruz. Dünyayı gezegen anlamı dışında kullandığımızda özel isim sayılmayacağı için küçük yazarız. Bunlar Batı'nın suçu dediğimde, bunların Batı'nın suçu olduğunu biliyoruz dediğimizde, Batı burada bir yaşam tarzını, belli bir kültürü, belli bir toplumu ifade ettiği için büyük yazılmıştır. Asya, Van Gölü, Sakarya Irmağı dediğimizde diğer açıklamaları örneklemiş oluruz. Yine burada bir uyarımız var arkadaşlar. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Bu oldukça önemli. Konya ili, Kadıköy ilçesi gibi kullanımlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Ancak e, bunun yanında mahalle, cadde, sokak, bulvar gibi sözcükler özel adın devamında gelen bu sözcükler büyük harfle yazılır. Bunu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Nitekim bu maddemiz de onunla ilgili. Ee, az önce söylemiştim zaten mahalle, meydan, bulvar gibi kelimeler özel ada bağlı olarak kullanıldığında büyük yazılıyor. Bunun dışında saray, köşk, han, kale, köprü, kule ve benzeri sözcükler. Yine bunun dışında yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Örnek olarak Taksim Meydanı, Topkapı Sarayı, Hisar'dan ve Boğaz'dan sözcüklerini görüyoruz.
Diğer maddemizde kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi, kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi, kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar diyoruz arkadaşlar. Örnek olarak Türk Dil Kurumu, Medeni Kanun, Sinekli Bakkal örneklerini görüyoruz. Yine bir uyarımız var. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo gibi sözler büyük harfle başlamaz demişiz. Hemen örneği Sabah Gazetesi, Varlık Dergisi, Nilüferler Tablosu. Burada özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Benzer örnekleri şöyle verebiliriz. Örneğin bir özel isimle bir cins ismin birleşmesiyle ortaya çıkan ve cins isim yaratan unsurlarda ikinci kelime küçük yazılır diyebiliriz ek bir bilgi olarak. Örneğin Amasya elması dediğimizde ilk kelime büyük yazılır ancak ikinci kelime yani elmanın e'si küçük yazılmalıdır. Aynı durum Antep fıstığında da söz konusudur. Bunlara dikkat edersek iyi olur arkadaşlar. Daha sonraki maddemiz arkadaşlar ulusal resmi ve dini bayramlar, anma ve kutlama günlerinin adları, kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum gibi toplantıların adlarında her kelimenin ilk harfi, tarihi, olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Kurban Bayramı, Türk Dili Kurultayı, Kavimler Göçü, Lale Devri buna örnek kullanımlardır. Diğer maddemizde belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar demişiz. on altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuz Salı günü ya da yirmi dokuz Ekim buna örnektir arkadaşlar. Bir uyarımız var yine. Belirli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Okullar Eylül ayının ikinci haftasında eğitime başlayacak. Eylül'ün ikinci haftasında eğitime başlayacak demişiz. Burada Eylül herhangi bir belirli bir tarihi göstermediği için küçük yazılmış ve doğru kullanılmıştır. Diğer bir uyarımız arkadaşlar oldukça önemli. Yine e, yakın zamanda değişen dil kuralları ile ilgili bir şey arkadaşlar, bir uyarı. Kurum, kuruluş ve dil adlarına gelen ekler, yine özel ada gelen sizciligiller, biz bunu sizciligiller şeklinde de ifade edebiliriz. Bu ekler ayrılmaz. Tekrar ediyorum, kurum, kuruluş ve dil adlarına gelen ekler ayrılmıyor. Yine özel ada gelen sizciligiller ekleri de ayrılmıyor. Artı bunların üzerine gelen ekler de ayrılmıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Örnek vermişiz aşağıda arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'na, Türkçenin, Alileri, Avrupalılar gibi e, kullanımlar yukarıdaki açıklamayı örnekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi yazım kurallarında başka bir noktaya geliyoruz. Başka bir konuya geliyoruz. İkileme ve pekiştirmelerin yazımı. İkilemeler ayrı yazılır, pekiştirmeler bitişik yazılır arkadaşlar. Hemen aşağıda örnekleri var. Ağır ağır, akın akın ikilemeleri ayrı yazılmıştır. Pekiştirmelerde sapsarı, yapayalnız gibi pekiştirmeler bitişik yazılmıştır. Yalnız burada İkilemelerle ilgili özel bir nokta var arkadaşlar. Bazı sözcükler, daha doğrusu bazı sözler zaman içerisinde ikileme özelliğini kaybederek bileşik sözcük özelliği kazanmış ve kalıplaşarak bitişik yazılmıştır. Bu kelimeler yine karşınıza oldukça fazla çıkar. Gelişigüzel, gitgide, alışveriş, birdenbire, hırgür, alt üst. Bunlar önemli arkadaşlar. Bu kelimeleri e, aklımızda tutalım.
Satır sonuna sığmayan kelimelerin yazılışı arkadaşlar. Özellikle burada iki madde üzerinde durmak istiyorum. Birincisi satır sonunda tek ünlünün kalmaması gerektiği. Yani örnekte de görüyorsunuz. Araba kelimesinin ilk hecesi olan A sesi, A hecesi tek başına satır sonunda kalamaz. Aşağıda ikinci örnekte, daha doğrusu ilk örneğin ikinci bölümünde kelimenin doğru hecelenişi yazılmıştır. Daha sonra arkadaşlar ikinci açıklamada kesme işareti satır sonuna geldiğinde yalnız kesme işareti kullanılır. Ayrıca çizgi kullanılmaz. Nitekim yine görüyorsunuz Ali satır sonuna geldiğinde ekini aşağı atarken kısa çizgi kullanmıyoruz. Sadece kesme işareti kullanıyoruz. Burada önemli bir nokta bileşik kelimelerin bölünmesi sırasında yaşadıkları, yaşadığımız sıkıntılar arkadaşlar. Bileşik kelimeleri tek sözcük gibi düşünüyoruz ve öyle heceliyoruz. Satır sonuna e, sığdırırken de öyle yazıyoruz. Yani baş öğretmen diye hecelemiyoruz. Baş öğretmen şeklinde heceliyoruz. İlkokul da yine aynı şekilde bu ayrıntıyı unutmuyoruz arkadaşlar. Kısaltmaların yazımı, kısaltmaların yazımını büyük harfle ve küçük harfle yapılan kısaltmalar diye iki grupta topluyoruz. Birincisi büyük harfle yapılan kısaltmalar genelde kurum kuruluş adları zaten e, büyük harfle kısaltılıyor. Her sözcüğün ilk harfi alınarak. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Birincisi büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. İkincisi kesme işareti kullanılır ve üçüncüsü de ek kısaltmanın okunuşuna uyar. Kısaltmanın okunuşuna uyar. Bir ayrıntı daha söyleyeyim. Son ünsüzü arkadaşlar kalın okumamalıyız. Yani örneğimizde gördüğümüz gibi T D K değil T D K'nin diye okumalıyız. Yine İTÜ'nün de buna örnek olarak verebileceğimiz bir unsur. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılır arkadaşlar büyük harfin aksine. Getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Ayrıca nokta varsa kesme kullanılmaz. Nitekim on altıncı yüzyılda örneği bunu gösteren bir kullanım. Küçük harfli uluslararası kısaltmalarda nokta kullanılmadığı için kesme kullanılır demişiz. Bu önemli arkadaşlar çünkü çok fazla böyle kısaltmamız yok. Özellikle ölçü birimleri santimetre, kilogram gibi unsurlarda uluslararası kısaltmalar olduğu için nokta kullanılmıyor sonunda. Doğal olarak nokta kullanılmadığı için küçük harfli kısaltmaların diğer kuralları geçerli olsa bile sadece eki ayırmada kesme işaretini kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen bununla ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Yine iki bin on dokuz T Y T'den kısaltmaların yazımı ile ilgili. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşuna uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Hemen burada arkadaşlar TÜBİTAK'ın T R T'den K, K Y K D diye yazılmış. Halbuki biz az önce ne söylemiştik arkadaşlar? Son ünsüzü ince okuyoruz. Yani K Y K D değil K Y K D diye yazılması gerekiyordu. Doğal olarak doğru cevabımız Ceyhan. Yine D seçeneği de T F F'nin ve T B M M'nin doğru kullanımlardır arkadaşlar.
Sayıların yazılışına geldiğimizde arkadaşlar burada şunu bileceğiz. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Örnekleri var. iki yüz, üç yüz. Burada çek ve senetlerle ilgili özel bir durum var. Yolsuzluğa karşı bunlar bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bunu bilelim. Bunun dışında sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. İkinci halinde de yazabiliriz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya da yedinci, ıncı yerine nokta kullanabiliriz. Ee, onun dışında ıncı ekini ek olarak da yazabiliriz. Ancak bu gibi durumlarda sayıların ünlü harfle bitip bitmemesine göre N, C, I mi yoksa ıncı şeklinde mi ekin geleceğine dikkat edelim. Bu da oldukça sorulan bir soru. Birleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Bu da e, yakın zamanda değişen, yani kısa zaman içerisinde görülen değişikliklerden biri. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. İkişer rakamla değil yazıyla yazılması gerekir ikişer şeklinde. Yine diğer bir özellik, sayılarda kesirler arkadaşlar biz genelde bunu nokta olarak biliriz ama nokta değil virgülle ayrılır. Yine buna da dikkat edelim. Soru ekinin yazımı arkadaşlar. Soru eki mi ki bazıları buna soru edatı der. Soru eki mi ne anlamı katarsa katsın aslında ayrı yazılır. Ve onun üzerine gelen ekler ona bitişik yazılır şeklinde toparlayabiliriz aslında bilgiyi. Nitekim ilk örnekte geldi mi, o da mı gitti dediğimde mı soru eki olarak kullanılmış ve ayrı yazılmıştır. Aşağıdaki örneklerde mi'nin üzerine gelen ekler ona bitişik yazılmıştır. Son örnekte arkadaşlar soru anlamı katmamasına rağmen akıllı mı akıllı, canı sıkıldı mı dışarı çıkar örneklerinde soru anlamı katmamasına rağmen yine soru eki mi olduğu için bunlar da ayrı yazılmıştır. Alıntı kelimelerin yazımı. Alıntı kelimelerin yazımında üç önemli nokta var arkadaşlar. Birincisi çift ünsüzlü harfle başlayan batı kökenli alıntılarda ünsüzlerin arasında ünlü konmadan yazılması. Nitekim dram, gram, grup, Hristiyan gibi kelimeler buna girer arkadaşlar. Bunların arasına ünlü harf getirmeden yazıyoruz. Burada bazı istisna kelimeler var. Tıraş, tiraj, kulüp bunlardan arkadaşlar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yine iki ünsüzle biten batı kökenli alıntılar ünsüzler arasında ünlü konmadan yazılır. Film, form, lüks bunu örnektir. Batı kökenli alıntıların içindeki ve sonundaki G ünsüzleri olduğu gibi okunur. Biyografi, monografi gibi. Ancak fotoğraf ve coğrafya buna istisna. Bunları ayrıca bilmekte fayda var.